Hepinize merhaba arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Shelly ile beraber iki tane sandığımız var. Onları açmaya çalışacağız savaş topu modunda. Şimdiden iyi seyirler. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Savaş topunda bence yakıncı karakterler çok güçlü. Tabi uzakçılar hızlı öldürebiliyorlar ama eğer öldüremezlerse ve yıkım özelliğine sahip karakterler bence çok güçlüler. Yani bu lan abi takım. Evet, bizim sahayı yıkın ki biz gol atamayalım. Oy, bilin bakalım kim atar. Hızlı bir maç başlangıcı oldu. Şimdi koş lan. Git git. Rakip pazara gitti. Yedik golü. <laughs> Olmamış gibi yapıyoruz bunu. Sonraki maça geçiyoruz. Kötü takımlar gelebiliyor bazen. Bazen maçlar kötü geçebiliyor. Moral bozmayın. Direkt diğer maça geçin. Hadi bakalım bu takımda olacak mı?
Let's go get him.
Bu takımla da olmayacak.
Let's go get him.
Abi sen nasıl bir takıma denk geldim ya?
Let's go get him.
Skill atmama izin vermiyorlardı. Şu gol atmamız lazım acilen. Ya bu takıma gelen bullar niye böyle pazara gitmeyi çok seviyor?
Let's go get him.
Abi yok ya. Üf, ne? Nasıl lan? Abi yaptım. <laughs> Oğlum biz bitti demeden bitmez lan. Diyordum bu videoda olmayacak galiba. Ve abi. <laughs> Çok tercih ettiğim bir karakter değil ama kostüm güzelmiş. Son maça geçelim. Bayağı sıkıntılı maçlardı. Bir şekilde yaptık. O özellikle son saniye golüyle.
Let's go get him.
Benim golden daha iyiydi bence. Yedik golü. Bizim takım çok seviyor ilk golleri yemeyi. Basamadım.
Hadi. Ve öldük. Hadi bakalım. Atın onu. Attılar. Güzel.
Let's go get him.
Ya bu ultiyi bugün ultiyi atmama izin vermeyecekler.
Let's do this.
Noise cancelling.
Ha, girmedi. Hayır, hayır, adam gidiyor. Adam gidiyor. Lan. Hadi atın onu. Attı. Helal olsun. Helal olsun. Çok sıkıntılı bir maçtı. Bir şekilde hallettik. Son sandığımızı da açalım. 20 yazdı. Ne oluyor? Abi karakter yok. Koca sandıktan çöp çıktı lan. Buradan da alalım. Videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.